Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün size böyle bir modelle geldim. Eflatun pembe arası bir yazmam var. Ben bu yazmama model başladım ve sizlere de çekmek istedim. Aralarımıza sinek kanadı pırpırlar yapacağım ara modelimizi. Bu defa yazmamın renginden değil, yeşille yapıyorum ara modelini. Alt zürafamı yaptım ben yine. İkinci sırada da sinek kanatları yapacağız. Ama bu sefer pırpırlı sinek kanadı yapacağım. Çünkü üst modelimi de öyle yapacağım için alt modelle üst modeli mümkün olduğu kadar uydurmaya çalışıyorum birbirine. Yazmamda yine eflatun kahverengi tonları ağırlıklı. Bu arada kanalımıza abone olmayı, beğeni yapmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayalım. Şimdiden verdiğiniz, vereceğiniz destekler için sonsuz teşekkür ediyorum sizlere de. Ben ara modelimi iki sinek kanadını pardon iki zürafadan sonra yaptım. Biraz araları açık olsun istedim. Müşterim böyle istedi çünkü. Sık olsun, birbirine değsin istemedi. O yüzden bu şekilde uyguladım. Siz tabii ki tek zürafa arasında yapabilirsiniz bunu. Biraz daha sık yapabilirsiniz. Bu modelleri biz model olarak gösteriyoruz ama bazı şeyleri tamamen size kalmış bir şey. Modelleri istediğiniz kendi zevkinize göre değiştirebilirsiniz. Sıklıklarını, açıklıklarını. Modelin bazı yerlerini değiştirebilirsiniz. sekiz tane sık iğne yapıyorum araya. sekiz sık iğneden sonra beş tane zürafa yapıp çiçeğimi yapacağım yerimi yapacağım. Bakın tepeye küçük bir pırpır yapıyorum. Tekrardan aşağıya zürafamın içine iniyorum. Aynı zürafaya inmiyorum. Bir sonraki zürafaya iniyorum. Buraya beş tane zürafamı yapacağım. Şimdi çiçeğimizi yapacağımız kafesimizi yapacağız. Bir zürafayı boş bırakıyorum. İkinci zürafamın içine düğüm attım ve tekrardan geri dönüyorum. Buranın iki kat olmasını istedim. Bu yüzden iki katlı yaptım bakın. Ve bir düğüm attım kafesimin içine ve pırpırlarımı yapmaya başlıyorum.
Buraya ben dokuz tane pırpır yapacağım ve üst kısmında sekiz tane sinek kanadımız olacak. Siz bunu on pırpır yaparak dokuz tane sinek kanadı yapabilirsiniz. O da dediğim gibi tamamen sizin zevkinize kalmış bir şey. Çiçeğiniz daha büyük isteyebilirsiniz veya daha da küçük olsun isteyebilirsiniz. Pırpırlarımı saydım ve iki tane daha pırpır yapıyorum buraya. Benim pırpırlarım dokuz tane olacak. Evet, pırpırlarımı tamamladım. Sinek kanadımızı da tamamladık. Şimdi üst kısma geçelim. Şimdi bu kahverengi çiçeğimizi yapacağız. Ben kahverengi, mor ve lacivertle yaptım. Bakın düz yüzünden ipimi aldım. Düz tarafından tuttum. Ve son pırpıra bir düğüm atıyorum. İpim bu tarafta kalıyor. İpimin üzerine geri geleceğim. Çünkü altta ipim dursun istedim ben. Şimdi ipimin üzerine, pırpırlarımın üzerinden zürafa yapacağım. İpim bu şekilde altta gidecek. Aynı renk ipim zaten. Aslında ben bunu ilk denemede böyle yapmadım ama bana biraz cansız gibi durdu geldi. O yüzden altında ip gezdirmeyi tercih ettim. Siz de bunu deneyebilirsiniz veya diğer türlü de yapabilirsiniz ip gezdirmeden. Eğer size de benim gibi cansız gelirse biraz altına ip koyduğunuz zaman daha düzgün durdu. Yani ben öyle düşündüm. İpimin üzerinden sonuna kadar pırpırlarımın tepesine batarak gidiyorum.
Bakın tamamladım. Şimdi denk geldiği zürafaya modelimi tutturacağım. Bu şekilde hangi zürafaya denk geliyorsa birinci mi ikinci mi ona tutturdum oradan. Ve ilk baştan ilk aramdan düğüm attım. Ve küçük pırpır yapıyorum buraya. Pırpırımı yaptım. Tekrardan tepesine çıkıyorum. Ve tepeye küçük bir pırpır daha yapıyorum. Ara modelde yaptığımızın aynısını üst modelde de yapıyorum. Şimdi ikinci aramıza geçiyorum. Aralarımız pırpırlarımızın üzerine batmıyoruz. İki pırpırın arasına. Bazı modellerde pırpırların içine batıyoruz ya. Bunda öyle değil. Araları da geziyoruz. Pırpırın dibine sadece zürafa yaparken batıyorum. Çok kolay bir model. Yapması da çok eğlenceli. Tekrardan pırpırımın içine dönüyorum. Küçük bir pırpır yaptım tepeye ve tekrardan aşağı iniyorum. Aynı zürafamın içine iniyorum. Ve tekrardan sonraki araya düğüm atıyorum.
Şimdi bu arayı önce bir pırpır yapıyorum. Tekrardan pırpırın tepesine çıkacağım. İçine tekrardan bir küçük pırpır yapacağım. Ve aşağıya zürafamın içine geri batacağım. Bakın modelimiz çok kolay yapması ve çok da zevkli. Evet, son sinek kanadımı da yapacağım buraya. Evet, son tepeye de pırpırımı yapıyorum. Ve tekrardan aşağıya ineceğim. Diğer başta yaptığımız gibi buraya ufak bir ekleme yapacağım. Yine denk geldi zürafaya, tekrardan bir düğüm daha atacağım. Beni izlediğiniz için, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum sizlere. Yapmak isteyen arkadaşlara da kolay gelsin diyorum. Ben orta kısmına krem de yapacağım ama bunu sonrasında yapacağım. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.